Eğer dışarıda sonsuz evrenler olduğunu düşünüyorsanız, Stephen Hawking'in sizin için bir sürprizi vardı. Onun son teorisi mi? Onun son teorisi mi? Akıl almaz bir şey. Onlarca yıldır fizikçiler büyük patlamanın çılgın genişlemesinin sonsuz baloncuk evrenler yarattığına, yani sonsuz bir çoklu evren olduğuna inanıyorlardı. Ama Hawking ve Thomas Hertog bunu sorguladı. Şöyle savundular. Eğer her şey olabiliyorsa, neden bizim evrenimiz yaşam için bu kadar mükemmel? Holografik prensip gibi fikirleri kullanarak radikal bir şey önerdiler. Belki de sadece sınırlı sayıda olası evren vardır, sonsuz bir kaos değil. Bu, rastgelelik yerine gerçek fizik yasalarının kozmosumuzu şekillendirdiği anlamına geliyor. Yani, çoklu evrenler var olabilir. Sadece düşündüğümüz kadar çok değil. Hawking'in son fikri mi? Gerçeklik hayal ettiğimizden daha tuhaf ama daha düzenli. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.